Kim derdi ki Hamza, o şarap içen, tek başına aslan avına çıkan Hamza, Muhammed'e katılacak.
Ona ne kadar hücum edersek o kadar taraftar topluyor.
Nereden buluyor o sözleri?
Bilmiyorum.
Okuma yazma bilmeyen bir adam dağa çıkıyor, üç gün sonra dünyanın en güzel şiirleriyle dönüyor.
Yalnız şiir olsa neyse. Allah birdir diyor. Kuvvetini bilmediğimiz bir adama karşı nasıl savaşırız?
Muhammed cennet vaat ediyor. Tabii etrafına toplanıp onu dinleyenler bulunacak.
Öyleyse dinleyicilerini onu dinlemekten vazgeçirmeli. Önce zayıflardan başlayacağız.
Sıra sende. Gerin.
Allah'ım, Allah'ım merhamet!
İyice gerin.
Anne!
Sen sevgili kuluna sabır ihsan eyle ya Rabbi.
Tanrın kim senin, cevap ver. Söyle! Tanrım Hubal de, söyle!
La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah.